Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım çay falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. <clears throat> Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım çay falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Elinizde kocaman bir keser var sizin arkadaşlar. Bir de büyük bir duvar. Siz bu duvara çiviyi çakıyorsunuz. Hem maddi hem manevi iş konusunda kendinizi daha böyle bir yüksek seviyeye çıkartacaksınız. Bu <laughs> seviye size çok iyi gelecek. Yani kendinizi daha mutlu ve daha böyle bir de huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Ama sağlamlaştırıyorsunuz hayatınızı, <clears throat> geleceğinizi bayağı böyle bir sağlamlaştıracaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İki tane mutluluk gözyaşınız var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak. Burada iki tane çok güzel mutluluk gözyaşınız çıkmış arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Kendinizi pek iyi hissetmiyorsunuz ama yakın bir zamanda kendinizi daha mutlu ve daha <clears throat> huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlar. Hayallerinize ulaşıyorsunuz. Yani çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz siz. Ne yapıp ne edip <clears throat> hayallerinize <clears throat> yavaş yavaş adım adım ulaşacaksınız dostlarım siz. Çıkmazlı olduğunuz sokaklar var. Bu çıkmazlı olduğunuz sokaklardan bir bir kurtuluyorsunuz dostlarım. Bunu almışsınız, daralmışsınız. Kendi hayatınızda ve aile hayatınızda bazı sıkıntılar, stresler birikmiş. Ama siz bu sıkıntı, stresleri hiç merak etmeyin, ortadan kaldıracaksınız. Onu belirteyim size.
Çok büyük bir 7 rakamı var. 7 gün ya da 7 hafta içerisinde arkadaşlar. Size çok hayırlı bir müjde geliyor. Bu da bir erkekten geliyor. Çok böyle merhametlisiniz, vicdanlısınız ama bunu kullananlar da var arkadaşlar. Bunlara taviz vermeyin ve izin vermeyin dostlarım. Yani onu net belirteyim size arkadaşlar. 6 ve 7 rakamı var. Bakın Haziran ayına girdik arkadaşlar bugün. Bu falı ne zaman izlerseniz o zaman geçerli. Bu ay içerisinde ya da Temmuz ayı içerisinde siz bir şeyler bulacaksınız. Bir şeyler keşfedip bir şeyler yakalayacaksınız. Bu bulacağınız, keşfedeceğiniz şeyler size iyi de gelecek. Yani kendinizi daha mutlu ve daha da böyle bir huzurlu da hissedeceksiniz. Yani onu söyleyeyim size. Sağ ve sol omzunuzda çok fazla ağırlık var. Siz bu ağırlıktan kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani bu ağırlıklar <coughs> sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki bu ağırlıklardan siz bir bir teker teker böyle hepsinden kurtulacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Tepenize duran bir kadın var. Sizin böyle iyi olmanızı istemiyor. Bu bayan kapalı, tesettürlü, orta boylarda, kilolu, bayağı bir kilolu, böyle orta yaşlı bir adam. Ay kadın. Bu kişi <coughs> sizin <coughs> hiç de iyiliğinizi istemiyor. Var mı böyle bir profil? Yani sizi hem kıskanıyor hem de iyiliğinizi istemiyor arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Durmuşsunuz, beklemişsiniz, sabretmişsiniz. Sonunda turnayı gözünden vuracaksınız arkadaşlar. Yani beklediğinize değecek. Burada büyük büyük gelişmeler var dostlarım. Onu söyleyeyim size. <laughs> Anlaşamadığınız kişiler var mı? Yani aranız kötü ama bir anda böyle aranız iyi olacak. Yani aranız kötüyken dediğim gibi bir anda böyle iyileşmeye başlayacak aranızdaki sorunlar, stresler. Bu sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle de olabilir. Değişiklik düşünüyorsunuz hayatınızda, böyle büyük bir değişiklik. Bu değişiklik size iyi de gelecek ama. Yani huzur bulacaksınız, keyif bulacaksınız, size huzur gelecek. Böyle eşinizle, nişanlınız ya da sevgilinizle ufak tefek böyle bir değişiklikler yapacaksınız ve size iyi de gelecek bu değişiklikler arkadaşlar.
Anahtarı alıyorsunuz. Burada büyük bir anahtar var. Bu anahtarı bayağıdır alamamışsınız ama yakın bir zamanda siz bu almak istediğiniz anahtarı alacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yıkmışsınız bazı şeyleri siz hayatınızda. Ben bazı şeyleri evet hatalıyım, suçluyum, yıktım diyorsunuz. <laughs> Ama yıktığınız şeyleri de toparlayacaksınız. Yani çok az kalmış o yıktığınız şeyleri toparlamanıza, kendinizi düzeltmenize çok az kalmış dostlarım. Sizin evin içerisinde çok aşırı göz var, aşırı nazar var. Bu konuda dikkatli, temkinli olun. Evin içinde dediğim gibi göz de var, nazar da var arkadaşlar. Sizin evin içerisinde var ama. <coughs> Bu giren çıkanlara daha dikkatli, daha temkinli olun derim dostlarım. Çok sabırlısınız ama taşıyor, az kalmış. Şu an hayatınızdaki kişi patlamanıza, sabrınızın taşmasına çok az kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ters dönmüş iki tane burada ben kalp görüyorum. Bu ters dönmüş kalpleri siz düzelteceksiniz ve toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani bir türlü düzeltememişsiniz ama hepsini bir bir teker teker düzelteceksiniz ve toparlayacaksınız da dostlarım. Onu söyleyeyim size. Vazgeçmek istiyorsunuz ama bazı böyle bir korkularınız var. Böyle yavaş yavaş adım adım vazgeçeceksiniz. Böyle vazgeçmek istediğiniz kişiler ve bazı şeyler var. Bunlardan siz bir bir teker teker vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Kendinizi, hayatınızı biraz daha böyle bir toparlamak için, düzeltmek için bayağı böyle bir çabalıyorsunuz ve karşılığını, mükafatını da siz alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Kırık kırık parçalar var. <laughs> Bunları siz tamamlıyorsunuz. Hayatınızda böyle kırık kırık parçalar oluşmuş. Siz bunları yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız arkadaşlar ve bu parçaları da birleştireceksiniz. Yolunuz uzun. <laughs> Çok özel, güzel yollarınız var. Bu yollarınız bayağı böyle bir uzun çıkmış arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Yükünüz hafifliyor. Sizin sırtınızda bayağı böyle bir yük çıkmış, sorumluluklar çıkmış. Bu yükten de <clears throat> bu sorumluluktan da siz kurtulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabaktan neler çıkacak dostlarım. Evet, dileğiniz arkadaşlar müthiş bir şekilde akmış. Akmaya da devam ediyor. Dileğiniz olumlu çıkmış. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Sizin bir tren yolculuğu düşünüyor musunuz siz arkadaşlar? Bir tren yolculuğunuz var. Galiba gidiyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısıyla gider, hayırlısıyla gelirsiniz ama çok güzel çıkmış. Sürekli böyle tartıştığınız biri var mı arkadaşlar sizin? Böyle sürekli kavga ediyorsunuz, sürekli tartışıyorsunuz. Aranız bir iyi bir kötü. Artık <laughs> çok böyle bir yorulmuşsunuz. Yani bu kişiyle uğraşmaktan artık yoruldum diyorsunuz. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi böyle bir şaşırmışsınız. Bir çözüm bulacaksınız dostlarım. Yani ne yapıp ne edip bir çözüm bulacaksınız hayatınızda bu kavga ettiğiniz kişiyle arkadaşlar. Şu an darda olduğunuz bir konu var. Siz <coughs> ondan sıyrılıyorsunuz. Yani bir darlığın içindesiniz. Dediğim gibi ondan tamamen ne yapıp ne edip sıyrılıyorsunuz arkadaşlarım benim. Bunu söyleyeyim size. Atlıyorsunuz. Sıçrama var burada. Siz hayatınızda büyük bir sıçrayışa geçeceksiniz. Bu sıçrayış size çok iyi gelecek. Yani kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceğiniz çok güzel bir sıçrayış olacak hayatınızda arkadaşlar.
Sorumluluğunuz artacak sizin. Yani işinizde sizin sorumluluğunuz artıyor arkadaşlar. Sizde bir sorumluluk var. Bu <coughs> daha da bir artacak. Kendinizi daha mutlu ve daha böyle bir de huzurlu hissedeceksiniz dostlarım. Almanız gereken mesajlar var karşı cinsten. O mesajları alıyorsunuz. Yani siz kimden mesaj almak istiyorsanız o mesajları <coughs> alacaksınız siz. Bakın arkadaşlar, Haziran ayına girdik. Haziran 2025'teyiz dediğim gibi. Siz birkaç ay sonra ufak böyle bir tatil gibi diyeyim, yani bir yere gitme gibi diyeyim, bir yere gideceksiniz. Bu size iyi de gelecek. Yani kendinizi daha iyi hissedeceğiniz öyle bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Birine para vermek istiyorsunuz, bir yönden istemiyorsunuz. Borç isteyecek sizden. Fark etmişsiniz. Versem bir dert, vermesem bir dert. Ben de ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz. Ama iyi düşünün derim. Sırtınız yere gelmez arkadaşlar artık. Siz işinize, gücünüze sahip çıkıyorsunuz. Kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceğiniz yeni bir döneme de inşallah geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Allah sizi kazadan beladan korusun. Burada bir araba çıkmış. Araba almayı düşünüyor musunuz? Ya da var satıp başka alacaksınız ama burada bir araba çıkmış arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ulaşıyorsunuz. Yani bazı hayallerim var. Amaçlarım, isteklerim var diyorsunuz. Siz onlara böyle yavaş yavaş adım adım ulaşacaksınız arkadaşlar siz. Çok çalışkansınız ama. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu çalışmalarınızın karşılığını, mükafatını siz alacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun arkadaşlarım benim sizin. Beklediğiniz telefon haberi geliyor kimden bekliyorsanız. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.